35 sene ben buradayım. İbrahim arabayı kullanır, ben yanında. Eğer Mahmut olursa, bir şoför olursa o kullanır, İbrahim arkada, ben gene önde. Bir gece gitmedim ya. Gece bir telefon bana 1.30'da.
Ne günler yaşadım, bitti dediniz. Oturup ağladım, yetti dediniz. Ben bunları hak etmedim, etti dediniz.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Bence evet. Değil mi? Nerede kalmıştık? Ha canım.
Aydemir abi.
Öyle hüzünlenmek yok. Nerede kalmıştık? Sakın.
Yok, söz.
<laughs> Sakın. Gözleriniz bile dolmayacak.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben müsaade etmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Sibel?
Canım benim.
Düşmanları güldürme Aydemir.
Ya düşmanlar ne ya?
Gülelim gülelim, düşmanları güldürme. Güldürme.
Boş ver. Boş ver.
Ne mutlu size.
Sen niye çağırdın o gece onu?
Ne kadar kıymetli. Efendim?
Sibel Hanım niye çağırdın ille gelsin dedi.
Yani ben o gelmeden şarkı söylemeyeceğim dedim. Öyle bir minik bir naz yaptım ama geldi.
Allah Allah, ben bu dostunuzu da bilmiyordum ha.
Ay, çok severim, çok severim canım.
Sana anlattım herhalde.
Çok severim.
Alaturka'yı seviyorum.
Allah sana sağlık, huzur.
Bir de bunun namelerini seviyorum.
Güzel. <laughs> Ah canım, mutlaka bu gece senin için tabii ki Türk Sanat Müziği'nden hocamla beraber, bütün kıymetli arkadaşlarımla beraber senin için bir şey
Müzik çekelim abi.